Merhaba efendim, ben Elif Gökçe.
Ben Fatma Nur Bilgin.
Bedeniyat'ta bu hafta
Kendin olmakla ilgili.
kendin olmak, personalar da denilebilir. İçimizde aslında bir sürü bir sürü kimlik barındırıyoruz. Bulunduğumuz ortama göre biz karar veriyoruz hangi kimliği göstereceğimize o sırada. Bir ortama giderim, anne kimliğimleyimdir ama oradan çıktım başka bir ortama giderim. O kimlikle orada kabul görmeyeceğimi düşündüğüm için farklı bir kimlik çıkartabilirim ortaya. Hepimizde yok mu bu zaten? Bütün insanlarda yok mu bu?
Bütün insanlar var. Hatta şey görürsün mesela toplumda bazen böyle çocuk sesiyle konuşan insanlar görürsün. Hep böyle çocuksu bir yerden çocuk sesiyle konuşuyor.
Ay evet. Ya ama tatlım ama ya falan.
Öyle daha şeker olduğu ona söylenmiştir ve hep öyle onaylanmıştır.
Ya evet, evet biliyorum tatlım. Evet, ne güzel konuşuyorsun ya ama.
Ya işte o olay hep öyle devam eder ondan sonra. Yani öyle sevildiğini, öyle onaylandığını, öyle kabul edildiğini anlaşıldığı zaman bu sefer hep o kimlikle devam ediyor.
Hı hı.
Hep o şekilde hayatına devam ediyor. Ve her yerde o ses tonu, o hareket mizacı, o davranış prensiplerine devam etmeye çalışıyor. Çünkü öyle görülüyorum, anlaşılıyorum ve duyuluyorum yani. Tabii en temelinde şey var.
Tamam.
Nasıl görülüyorum, nasıl duyulurum, nasıl anlaşılırım, nasıl insanlar beni sever, nasıl onaylanırım.
Hı hı.
Yani her şey bunun altından çıkıyor. Zaman içinde savunma mekanizmalarımızla beraber hangi alt kimliğin içinde güvenliysek, yani hangi alt kimlik bana çok iyi geliyorsa, nasıl algılanıyorsam her yerde onunla devam ediyorum.
Hı hı. Evet.
İşte arkadaşlarımın yanına giderken de öyleyim. Partnerimin yanına giderken de o kimlikle gidiyorum. Ailemin yanına gittiğim zaman da o kimlikle gidiyorum. Bu sefer ne oluyor? O kimlik üzerine yapışmış oluyor ve başka bir kimliğe de geçemiyorsun. Bunun dezavantajı ne? Hani şey diyorlar ya, belli bir süre sonra ilişkim bitti, işte anlaşamadık, devam etmedi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ya da evleniyorum, bu kimlikte kabul oluyorum ama çocuklarım oldu, anne kimliğine geçmem gerekiyor. Bu sefer eşimle boşanma aşamasına geliyorum.
Hı. Hı.
Çünkü artık kimlik kargaşası yaşıyor. O kadar rahat ki bir yerde.
Evet.
Başka bir kimliğe geçtiği zaman, başka bir kimlik olduğu zaman kimlik bocalaması yaşıyor.
Hı hı.
Alt kimlikleri karıştırıyor.
Peki.
Hayatın içinde de belli bir yerden sonra bu benim ihtiyacım mı değil mi diye sormazsam, yani kendime sormazsam, ya şu an bu kimlik benim ihtiyacım mı değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Artık bu kimliği bırakmalı mıyım? Ya da bu kimlikle mi devam etmeliyim mi sormazsam bu sefer hayatın içinde zorlanmalar başlıyor. Bu zorlanmalar nereye götürebilir? İlişkilerimiz içinde sallanmalara neden olabilir. Bir bakarsın bir kişiyle bir anda ilişkin biter. Ya da birçok kişiyle aynı anda ilişkin bitebilir.
Evet.
İlişkilerin içerisinde deprem niteliğinde, sarsılma niteliğinde problemler yaşamaya başlarsın. Mutsuzluk gelir.
Hı hı.
Mutsuzluğun sonunda derin depresyon dediğimiz Duraksamalar olabilir. Yani işin içinden çıkamadığımız yerler olabilir.
Hı hı.
Çocukluğumuzda hiç yüzleşmek istemediğimiz veya hayatımızın bir kısmında hiç yüzleşmek istemediğimiz olaylarla karşılaşabiliriz. O olaylar karşımıza geldiğinde onlarla nasıl baş edebileceğimizi bilemeyiz. Yani bir baş etme mekanizması yaratmadığımız için daha önceden böyle her şeyle şey gibi dağın önünde böyle küçücük bir nokta gibi kalmaya başlarız ve her şey böyle üstüne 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 geliyormuş gibi.
Hı hı. Hı hı. Bu kimlik karmaşasını yaşamamak için benim ne yapmam lazım?
Bu tabii fark ediyorsan diğer kimliklerini de keşfetmek.
Fark ettiğim anda.
Mesela anne kimliğin var, çocuk kimliğin var, yani evlat kimliğin var. Sonuçta senin de bir ailen var.
Evet. Evet.
Partner kimliğin var.
Evet.
Bir arkadaş kimliğin var. Yani kendi olan Elif kimliğin de var. İşte Elif ne yapar?
Evet. Evet.
Neylerden hoşlanır?
Hı hı.
Deriz ya, kendinizle hiç buluştunuz mu? Kendinizle hiç tanıştınız mı?
Hı hı.
Kendi hayat yolculuğunuzda, işte kendi yolculuğunuza çıktınız mı diye sorarız ya genellikle insanlara.
Evet. Evet.
Hiç kendinle tanıştın mı? Diğer kimliklerinle tanıştın mı? Anne olan Elif nasıl? Partner olan Elif nasıl bir Elif? Arkadaşlarıyla bir araya geldiğinde olan Elif nasıl bir Elif? Evlat olan Elif nasıl?
Hı hı.
Yani bu Elif'lerin içine girip çıkmak lazım gün içinde.
Kendini bir sürekli o zaman bir analiz etmen gerekiyor. Sürekli kendine dönüp aynada mı konuşacağım kendimle, ne yapacağım yani?
Yok, hayır.
Merhaba Elif.
<laughs>
Hangi Elif'sin sen? <laughs> Şu an hangi Elif konuşuyor acaba?
Merhaba. <laughs>
<laughs> Canım bak şu an bebeksi Elif konuşuyor. Canım ay aşkolar ne haber? Hangi yani nasıl onu nasıl gündelik hayatta ya bu söylediğin şeyler tamam çok güzel okey ama ben bunu gündelik hayatıma nasıl adapte edebilirim?
Bu da var mı? Ya mesela arkadaşların içine gittiğinde nasılsındır? Şimdi sen arkadaşların yanına gittin, işte gıybet yaptın, dedikodu yaptın, oturdun kalktın.
Evet. Yapıyorum, evet, yapabilirim. Evet, evet.
Eve geldin, tamam.
Arada yapılır yani, ne olacak?
Eve geldin, çocuklarınla berabersin.
Onlarla da yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlık ilişkilerinden örnek verirsem mesela seninle çok rahat konuşabiliyorum bu konuları ama mesela seninle dedikodu yapılmıyor. <laughs> Çünkü sen dedikodu yapmayı bilmiyorsun. Keyif almıyorum seninle dedikodu yapmaktan. O yüzden dedikodu yapabileceğim aynı kafada olduğum başka arkadaşlarım var. Onlarla dedikodu yapıyorum. Seninle daha çok böyle bilimsel konuşuyoruz. <laughs> İşte böyle kişisel gelişim falan üzerine konuşuyoruz. Onlarla da mesela bunları konuşamıyorum.
İşte bunu çok güzel, açık açık söylemek, yani arkadaş kimliğin içinde ne kadar rahat olduğunu gösteriyor benimle.
Evet. Evet, evet.
Çünkü dürüst bir yerden söyleyebiliyorsun. İşte <laughs>
Söylüyorum tabii ki. <laughs> Neden söylemeyeyim ayol?
kimliğin içinde rahat olmak böyle bir şey. Şu an bu kimliğin içinde çok rahatsın.
Ay ben çok rahatım.
<laughs>
Allah'ım şükürler olsun. <laughs>
Ama bu kimlikle hani başka yerlere gittiğin zaman belki zorlanabilirsin. Başka ilişkilerin içinde zorlanabilirsin.
Şimdi zorlanacağımı düşündüğüm yerlerde zaten bu kimliğimle olmuyorum. Tercih etmiyorum yani o kimliğimle orada olmayı.
Süper. Kimliklerin arasında geçiş yapabiliyorsun yani.
Orada hani tabii ki anında değiş tonton.
<laughs>
Merhaba, nasılsınız falan. Mesela bir iş görüşmesi ise ona göre gardımı alıyorum yani.
Süper. Tam da bunu söylemek istiyorum.
Ona göre belirliyorum davranışımı, konuşmamı.
Ama evet.
Ben çözmüşüm olayı. <laughs> Peki bu olayı tam olarak kavrayamayan, henüz farkında olmayan biri olsaydım ben, en basit anlatımıyla mesela neyi önerirdin? Nereden başlayabilir? Nasıl bir yol izlemeli?
Yani çok güvendiği insanlarla beraber ilişkilerini kontrol edebilir. Onların yanında daha rahat edebilir. Ya da yeni kurduğu ilişkilerde daha kolay.
Hı hı.
Yeni kurduğu ilişkilerde farklı ilişki modelleri deneyebilir. Mesela yeni bir arkadaş ediniyorsa onunla gerçekten arkadaş arkadaş sohbet etmek.
Hı. Hı hı. Hı.
Farklı bir yerde olduğu gibi, diğer arkadaşlarıyla olduğu gibi davranmamak.
Hı.
Çünkü benim çevremde öyle insanlar var mesela, takip ediyorum. İşte terapist mesela, terapist kimliğiyle arkadaş ortamına geliyor ve öneri vermeye başlıyor.
Ay.
Şimdi böyle
<laughs> Şu an içim sıkıldı mesela. Onunla arkadaş olmak istemezdim ben.
olduğu zaman şöyle oluyor. Masadan bir an önce herkes kalkmak ve gitmek istiyor.
Evet, ben en başta olurdum o kalkacakların arasında. Ay benim çok acil bir işim çıktı.
Yani <laughs>
Acil yoga için aradılar. <laughs>
çünkü o kimliği alıştığın zaman ve o kimlikte bunu şeyler çok güzel yapıyor doktorlar. Her yerde doktor. Arkadaş grubunun içinde de doktor. Ondan sonra partner olarak da doktor oluyor.
Evet.
Çocukların yanında da doktor oluyor. Yani bir de avukatlar da böyle.
Benim göğsüm ağrıyor birkaç gündür de çocuk da öksürüyor. Acaba nedendir? Yahu ne bilsin adam nedendir? <laughs> Doktora git. <laughs> Siz doktorsunuz.
İşte siz doktorsunuz ya da siz avukatsınız ya da siz evet hep
Evet. Onlar sanki böyle toplumun üzerine yıktığı bir misyonu mecburen üstlenmek zorundalarmış gibi düşünüyorum ben. Bu doktorlar ve avukatlar, benim gözlemim böyle.
öğretmenler için de aynı şey geçerli.
Öğretmenler için de olabilir, evet. Evet, doğru söylüyorsun.
Öğretmensin ve işte böyle davranmamalısın. Öğretmensin ve şöyle olmamalısın.
Onlara ekstra bir şey yapıyor.
Tabii yani böyle bir kimlik eleştirmesi de oluyor.
Çok tatsız.
Yani nasıl bir kimlik üzerinde olduysa o kimlikle devam etmek zorunda kalıyorsun. Sonra hayatın içinde kendi performansını, kendi potansiyelini çıkartamıyorsun.
Hmm.
Kimlikler o yüzden önemli. Diğer potansiyelini görmek için de, versiyonlarını görmek, tanımak için de önemli.
Peki.
Yani ben acaba arkadaşken nasıl bir arkadaşım?
Hı hı.
Ben anneyken nasıl bir anneyim? Yani ben hayatın içinde diğer versiyonlarım nasıl?
Ya onunla ilgili, hani annelikle ilgili ben çok mesela eleştiri aldığımı hatırlıyorum zamanında. Bana göre ben gayet normal bir insanım. <laughs> Ama <laughs> niyeyse işte böyle sanki diğer annelerden farklı bir mizaç çiziyormuşum gibi bana yansıtılıyordu. Ya işte sen iki çocuklu annesin, işte hala neden böyle işte genç kız gibisin, işte bir kızınla mı yarışıyorsun, işte vesaire gibi böyle daha da tatsız yorumlar ve eleştiriler geliyordu.
Önceleri böyle anlam veremiyordum. Biraz üzülüyordum, ediyordum ilk başlarda. Sonra dedim aman ona mı üzüleceğim ya? Üzülecek o kadar çok şey var ki. <laughs> Onu mu düşüneceğim?
Öğretilmiş bilgiler var.
Ayrıca onun hani senin bakış açın, ben senin bakış açın değilim ki senin ya da bir başkasının. Anneler yemez, içmez, uyumaz.
Anneler hiçbir şey yapmaz.
<laughs> Anneler hiçbir şeye hakkı yoktur. <laughs> Anneler çuval giyer, anneler makyaj yapmaz. Deli misiniz?
Annelerin gözü yukarı bakmaz.
<laughs> Anneler hiç pole dans yapar mı? Aa, ne kadar ayıp.
Her kimliğin başka zorluğu var ve etiketleri var toplumda.
Evet. Evet, bütün, bütün meslekler için, bütün kimlikler için bence.
Ve bunlara yakıştırılan en güzel kelime ayıp. Ah çok ayıp, öyle mi davranıyorsun? Ah çok ayıp, sen böyle misin?
Ayıpsa ayıp, ne yapalım? Ne yapalım?
Ah çok utanç verici, beni çok utandırdın. Utanç duruma düşürdün.
Utanan sensin, ben utanmıyorum.
Neden?
<laughs>
Kimlikleri tanımadığımızdan, kendimizi, kendi versiyonlarımızı, kendimizle olan ilişkimiz olmadığı için diğer insanlarla da ilişki kuramıyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani hep bir piramit var ya, en altta beden, ortada ilişkiler, en sonda kendinle ilişkin, yani kendi versiyonunla tanışman.
Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi sen kendi bedenini bilmiyorsan, kendi ilişkilerini kuramıyorsan ve kendi ilişkilerin içinde nasıl olduğunu bilmiyorsan, en üstte kendinle ilişki de kuramıyorsun yani.
Hı hı.
Kendi sisteminle de ilişki kuramıyorsun.
Hı hı.
Ve kimsenin bunu yapamadığını düşün. Ne oluyor toplumda? Herkes birbiriyle iç içe geçmiş oluyor ve toplumun da ahlak yargısı farklılaşmaya başlıyor.
Evet.
Herkesin etiketi birisine göre, kim daha iyiyse oraya göre uyarlanmaya başlıyor.
Kolektif bilinç yoluyla işte sirayet ediyor herkese.
Kolektif bilinç çok güzel. Evet, herkese bir böyle sirayet etmeye başlıyor.
Evet.
O ayıp, o yanlış, virüs, o yanlış, bu doğru, bu asla.
Virüs gibi yayılıyor.
İşte böylesin, şöylesin, etiketlemeler başlıyor. Ve sonra tabii toplumda insanlar, hani diyoruz ya, çok olumsuz konuşuyorsun ya da çok kötü görünüyorsun ya da çok işte depresyonda mısın, çok şöyle görünüyorsun.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Hemen başlıyoruz bu sefer etiketlemeye.
İfade özgürlüğüne saygı duyuyorum ama her fikre saygı duymak zorunda değilim, değiliz.
Bunu söyleyebilmen çok güzel çünkü bu senin kendinle ne kadar bir arada olduğunu ve barışık olduğunu da gösteriyor. Yani kendi duygularınla, kendi ilişkilerinle, kendi bedeninle.
Evet.
Çünkü bu kadar güçlü bir yapıya sahip olmasan kendi dünyanda, güçten kastımıyla bu değil.
Yok, o değil, o değil.
Yani kendi gölge taraflarını da biliyor olman ve kabul ediyor olabilmen.
Değil. Kabul edebilmek, kendini kabul edebilmek tabii ki.
Çünkü kendi gölge tarafını kabul etmiyorsan şunu dersin. Ay ama onun düşüncesi benim için çok önemli.
Hı.
Yani o olmasa ben hiçim.
Evet. Doğru.
Onsuz olamam.
Doğru.
Bu bunun gücü, bu bunun güzelliği. Yani bunu keşfetmiş olman, işte bu bir keşif yolculuğu ve bunu yapmış olman çok güzel.
Hı hı. Evet. O zaman ne diyoruz? Başkası olmayın, kendiniz olun.
Kendin ol.